Merhaba arkadaşlar. Bugün fotoğrafçıların olmazsa olmazı hayat kurtarıcı yardımcı ekipmanlarımızdan olan reflektörlerden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle reflektör nedir onu bir göstereyim size. Bu gördüğünüz yansıtıcı, folyo gibi olan şeyin adı reflektör. Reflektörleri nerelerde kullanıyoruz? Öncelikle çekim yapacağımız ortamda tek ışık kaynağımız varsa ve ışığı yansıtmak istiyorsak işimize yarayabiliyor. Güneşli havada çekim yapacağız. Modelimiz ters ışıkta kalıyor. Güneş ışığını yansıtıp tekrar modeli aydınlatmak istiyorsak reflektör kullanabiliyoruz. Stüdyo ortamında yine ışığı yumuşatmak için kullanabiliriz. Yine aynı şekilde dışarıda çekim yapıyoruz ve sert bir ışıkta çekim yapacağız. Yine reflektör kullanabiliyoruz. Yani özet geçecek olursak reflektörler hem ışığı yansıtmak için kullanılabiliyor hem de içerisindeki difüzörle beraber ışığı yumuşatmak için de kullanılabiliyor. Reflektörler genelde metal çerçeveye sahiptir ve dış yüzeyi işte gümüş, siyah, hatta fermuarla açılabiliyor. Altın rengi, beyaz ve difüz vardır. Bunlara beşi bir arada veya beşi bir yerde reflektörü diyebiliriz aslında. Bunların daha da ekstremleri var. Arkamda gördüğünüz gibi 7'si bir arada olanları var. 7'si bir arada olanlarda da yeşil ve mavi olanları görebiliyoruz. Şimdi size reflektörlerin avantajlarından ve dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Aslında mantıken düşündüğünüzde bir dezavantajı yok. Çünkü reflektör zorunlu bir şey değil. Yani dilediğimiz zaman kullanıyoruz. Doğal olarak işimize yarayacağı zaman kullanacağımız için tamamen avantaja dayalı bir ekipman aslında. Dışarıda çekim yapacaksak eğer ve modelimiz ters ışıkta kalıyorsa ya da yanımızda yardımcı bir aydınlatma ekipmanımız yoksa reflektörle güneşten gelen ışığı modele direkt verebiliyoruz. Güneş ışığının geldiği renkte aynı şekilde modelimiz de aydınlanabiliyor. Eğer stüdyo ortamında çekim yapacaksak ve yine tek ışık kaynağımız varsa reflektöre ışığı verip yansıtabiliyoruz. Model çekimi yapacağız fakat şapkası var kafasında, öğle saatindeyiz. Aşağıdan ışığı vererek yine modelimizi aydınlatabiliyoruz. Az önce size reflektörlerin beyaz, gümüş, altın, siyah ve difüz hallerinden bahsetmiştim. Şimdi onların ne olduğundan ve nerede işe yaradığından bahsedelim biraz da. Elimizde Godox'un 60-60 yuvarlak difüzörü var. Bunların aynı zamanda oval difüzörleri de var. Onlardan da birazdan göstereceğim. Öncelikle gümüş olandan bahsetmek istiyorum. Gümüş olanı genelde şöyle kullanıyoruz. Eğer model çekeceğiz veya işte obje çekimi yapacağız, ışığı olduğu gibi yansısın istiyorsak, yani ışık ne renkse, atıyorum işte gün batımında çekim yapacaksınız, biraz sarı olabilir veya işte flaşlı ışıkta çekim yapacaksınız, hafif mavi tonlarında olabilir. Direkt ne ışık varsa onu karşıya yansıtıyor. Reflektörlerde şöyle bir durum var genel olarak. Eğer ışık kaynağına çok yaklaşırsanız buradan yansıyan ışık da artacağı için modele veya karşı tarafa vereceğiniz ışık da daha sert oluyor. Özellikle model çekimlerinde yakınlaştırdığınız zaman gözleri kısabiliyor model. Biraz daha uzak olmakta fayda var.
Bu 60'a 60 olan küçük olanlar daha çok lokal aydınlatmalarda kullanılıyor. Yani reflektör adı üstünde yansıtıyor. Fakat bir de gördüğünüz gibi siyah var. Siyah da bildiğiniz üzere ışığı emiyor. Bunu nerede kullanıyoruz? Eğer stüdyo ortamında obje çekecekseniz, özellikle yansıtan objeler çekecekseniz, işte metal olarak çatal, bıçak veya işte bir çaydanlık çekeceksiniz. Öyle bir durumda bunları koyarak objeden yansıyan şekli daha düzgün bir şekilde verebiliyorsunuz. Bu Godox'un 60-60 olan reflektörü 5'in 1 diye geçiyor. Yani açtığımız zaman az önce de gördüğümüz gibi gümüşü var, siyahı var. Açıyoruz. Karşımıza altın ve beyaz olanı da çıkıyor. Bunları şu şekilde takıyoruz. Tam ters çevirip gibi çevirdiğimizde de altın ve beyaz ortaya çıktı. Altını şöyle kullanmak gerekiyor. Daha çok şöyle kullanıyoruz. Çekim yapacağımız ortamda daha sıcak renkler olsun istiyoruz veya kişinin cilt tonu daha sarı, daha doygun görünsün istediğimiz yerlerde de altın kısmı kullanabiliriz. Beyaz kısımdan bahsedecek olursak, beyaz olan da ışığı yansıtıyor ama daha az yansıtıyor. Buradayken eğer bunu kullanacaksak çekim yapacağımız nesneye olabildiğince yakınlaştırıyoruz. Ona göre daha yumuşak bir ışık veriyor. Genelde bunu portre ve ürün çekimlerinde kullanıyoruz. Geldik son olarak işin difüz kısmına. Eğer çok şiddetli ışık şartlarında çekim yapıyorsanız veya işte ışığı yumuşatmak istiyorsanız bu sefer de bunu kullanmanız gerekiyor. Işık kaynağının olduğu yere verdiğimiz zaman çekim yapacağımız yerde daha yumuşak bir ışık veriyor bize. Godox'un iki tür reflektörü var. Oval ve yuvarlak olarak geçiyor bunlar. Yuvarlak olanlar bu elimde gördüğünüz gibi 60'a 60 ve 80'e 80 olan var. Gördüğünüz gibi aslında katlandığı zaman gayet küçük olabiliyorlar. Onun da nasıl katlandığını göstereceğim. Açtığımızda da şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bunları iki tarafından tutuyoruz ve bir sonsuzluk işareti yapıp içine doğru akordeon gibi bastırdığımızda gayet küçük olabiliyor. Bir de oval olanlar var. Bazı yerlere dikdörtgen diye de geçiyor bunlar. Mesela bu kaçlıkmış bakalım. 60'a 90'lık. Yani 90 santim uzunluğu, 60 santim genişliği var. Bu da gördüğünüz gibi kullanım amacı aynı. Bundaki durum biraz daha farklı olabiliyor. Model çekecekseniz veya ben model çekimlerinde kullandığım için genelde model çekimleri diyorum. Boydan almak istiyorsanız daha da büyütebiliyorsunuz. Godox'un yuvarlak olan reflektöründe veya 60'a ve 80'lik olan reflektörlerinde bir farklılık daha var. Özellikle 60 santimlik olanda. Gördüğünüz gibi gümüş ve beyaz da var. Buna zebra diyoruz. Bu da çok kullanışlı olabiliyor. Yine sıcak tonlarda yansıtıyor ışığı. Biraz boyutlardan bahsedecek olursak az önce de söylediğim gibi yuvarlak ve oval olarak ikiye ayrılıyor. Yuvarlak olanlar 60'lık ve 80'lik olarak, oval olanlar ise 60'a 90, 80'e 120, 100'e 150, 120'ye 180 ve 150'ye 200 olarak var. 150'ye 200'ün 5 in 1 ve 7 in 1 reflektörleri de var. 7 in 1 reflektör de arkamda görmüş olduğunuz gibi içerisinde mavi ve yeşil fon da barındırıyor. Buradaki olay tabii ışığı reflekte etmesi değil, daha çok videocu arkadaşların video çekerken arka plana farklı görüntüler ekleyebilmesi için gayet faydalı oluyor. Az önce hatırlarsanız 7'si bir arada reflektörden bahsetmiştim. Arkamda gördüğünüz yeşil fon da aslında o reflektör içerisinden çıkıyor. Yeşil reflektörle Şöyle şeyler yapabilirsiniz ya da böyle şeyler yapabilirsiniz ya da bakın neredeyim. Şimdi neredeyim? Hadi bakalım. Bugün size reflektörlerden bahsettik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.